yirmi Aralık itibarıyla geçerli olmak üzere benzine bir lira kırk dokuz kuruşluk zam geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Hasan Baltacı, Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'a, Kastamonu'ya verdiği yeni stadyum sözünü hatırlattı. Yüksek Seçim Kurulu kararına göre, seçim propaganda serbestliği ve süresi ile uyulması gereken usul ve esaslar resmi gazetede yayımlandı. Türkiye'nin zeka testi haritası açıklandı, sonuçlar haberimizin içeriğinde. Jandarma ekipleri kaçak alkollü içecek imalat ve satışının önlenmesine yönelik çalışmalar sonucu bir kişi gözaltına alınarak adli makamlara sevk edildi. Türk Şeker, bünyesinde çalıştırılmak üzere çok sayıda personel alınacağını duyurdu. Kastamonu'da banka hesabına yanlışlıkla altı yüz otuz beş bin Türk lirası gönderildiğini fark eden Ramazan Ahlatçıoğlu, açıklama kısmının boş bırakılmasına rağmen tutanak tutturarak parayı sahibine iade etti. Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yaşanan otopark sorununu dile getiren Ahmet Katar'a, AK Parti Kastamonu Milletvekili Halil Uluay sosyal medyadan cevap verdi. Şimdi ise günün köşe yazı başlıklarına geçiyoruz. İlyas Erbay, bilinçli toplumları güdemezsiniz. Mustafa Afacan, yerinde say, bir iki. Zühtü Aslan, İsfendiyarlar Türbesi. Profesör Doktor Serkan Dilek, otomobil sayısı. Haberlerimizin tamamına erişmek ve köşe yazılarını okumak için lütfen web sitemizi ziyaret edin. Kastamonu İstiklal Gazetesi günün özetini sundu.